Sevgili Bir Taraf T V izleyenleri, yeni bir programda tekrar merhaba. Bildiğiniz gibi geçmiş programlarımızda, geçmiş teknoloji programlarımızda size yeni bir web sitesinin, aslında sadece bir web sitesi değil, bir istihdam yaratan, tüm dünyada kısa süre içerisinde tanınan e, ve kullanacak olan Web Orada'dan bahsetmiştik. Bugün de Web Orada'nın Avrupa ayağına uzanıyoruz. Karşımızda Web Orada'nın Avrupa sorumlusu Muharrem Lapçin var. Muharrem Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar Mesut Bey, hoş bulduk.
Şimdi biz sizden önce Web Orada'nın sorumlu arkadaşlarıyla kanalımız izleyenlerine e, kısaca tabii ki Web Orada'yı anlattık. E, son derece en firmalara tanıtım anlamında ciddi destekler sunan ama bunun yanında aynı zamanda bir istihdam yaratan ve bu istihdam da Türkiye sınırları dışında yaratan bir proje. Bir de o taraftan baktığınızda, hani Avrupa penceresinden baktığınızda Web Orada'yı kısaca bize anlatır mısınız?
Tabii, e, diğer e, programlarınızı da takip ettiğimden dolayı e, diğer programlarda web orada nokta com'un genelde böyle teknik e, bilgilere değindiniz. Şimdi ben biraz da e, web orada nokta com'un e, ekonomik yönünden bahsetmek istiyorum. Şimdi e, Mesut Bey, öncelikle e, Avrupa koordinatörü, Avrupa sorumlusu olduğumu söylediniz. Evet öyle. Fakat e, web orada nokta com'un kapsama alanı bütün dünya. Sadece Avrupa ile sınırlı değiliz. E, bütün dünyaya açılmak gibi planlarımız ve projelerimiz, altyapımız şu anda hazır. Şimdi e, şöyle giriş yapayım. Öncelikle diğer programlarda da bahsettiğiniz gibi web orada nokta com'un çalışma sistemi temsilcilik sistemiyle olacak. Girişi böyle yapayım. Temsilcilik sistemi e, de önemli olan konu, altyapımız bu konuda da hazır.
Hı hı.
Temsilcilerimiz güncel olacak. Temsilcilerimiz ve biz güncel olacağız ki üyelerimize de güncel bilgileri, güncel e, raporları sunabilelim. Temsilcimiz e, sahaya indiği zaman tam donanımlı, güncel olarak almış olduğu bilgileri üyelerimize aktaracak. Bunu da nasıl sağlayacağız? Belli periyotlarda üyelerimize, temsilcilerimize eğitim semineri vereceğiz. Temsilci eğitim sem- seminerlerinde güncel konuları alacağız, temsilcilerimize aktaracağız. Temsilcilerimiz de sahaya inip web orada nokta com üyelerine bunu aktaracaklar.
Evet. Şimdi benim anladığım daha önceki yayınlarda şöyle bir şey çıktı. Şimdi bu siz biraz daha detaylandırdınız. Ben bunu biraz daha e, açmak istiyorum. Şöyle ki temsilcilikten kastınız Web Orada'nın bütün dünyaya yayılmış e, alt birimleri olacak ve bunlar sürekli aktif olacak ve bunlara bir sınır yok bildiğim kadarıyla. Yani Web Orada bünyesinde on tane temsilci çalışabilir, belki bin tane çalışabilir. Doğru mu anladım?
Çok doğru, çok doğru. Evet. Şimdi e, az önce de sizin de dediğiniz gibi e, bizim burada ekonomik yönden ele aldığımız zaman web orada nokta com ülkeler bazında da ülkelere ekonomik faydalar sağlıyor. Yani hedefimiz kısa vadede en az iki bin temsilciye ulaşıp en az iki bin, evet kısa vadede en az iki bin temsilciye ulaşıp iki bin kişiye istihdam alanı açmak.
İki bin.
Bu orta ve uzun vadede beş yıl içerisinde bunu beş bine çıkarma planlarımız var. Ve buna da altyapımız hazır.
Şimdi farkında mısın? Bakın çok önemli bir şey söylüyorsunuz. Şimdi tüm dünyada başta korona olmak üzere ekonominin böyle daraldığı bir ortamda, yani iş yerlerinin kapandığı bir ortamda, işsizliğin her geçen gün arttığı bir ortamda siz e, ciddi rakamlarla bir istihdam yaratacağınızı söylüyorsunuz. Çok önemli bana göre.
Evet Mesut Bey, haklısınız. Dünya şu anda dünya genelinde bir ekonomik krizle savaş veriyor. İşte evet, ben de şimdi tam böyle düşünmüştüm. Şimdi bu rakamları duyanlar büyük ihtimalle biraz şaşıracaklar. Ve Mesut Bey de bana böyle bir soru soracak diye düşünmüştüm. Evet Mesut Bey, şöyle düşünelim bakın. Ee, Türkiye'mizi ele alalım. Türkiye'de seksen bir vilayet var. Bunun altında dokuz yüz yirmi iki adet ilçe var.
İlçe var.
Evet, dokuz yüz yirmi iki adet ilçe var. Yani biz her il ve ilçede birer temsilci bulduğumuzu düşünün. Direktmen bin rakamına ulaşmış oluyoruz. Sadece birer temsilci. Bakın Avrupa koordinatörü olma hasebiyle Almanya'da yaşadığım için aynı zamanda Almanya'yı düşünün. Yani Almanya on altı eyaletten oluşuyor ve e, burada il ve ilçe e, şeyi biraz daha farklı. iki bin şehir olarak geçiyor. iki binin üzerinde e, il ve ilçeyi e, hesap edersek. Yani buralarda da sadece birer temsilci bulduğumuzu düşünün. Sadece Almanya ve Türkiye'yi birleştirdiğiniz zaman yani üç binin üzerinde bir temsilci anlamına geliyor iki ülkede.
Bu da üç bin kişiye direkt istihdam demektir. Bunu dolaylı yollardan, e tabi bu insanlar e, annesi var, babası var, eşi var, çocukları var, tek başına yaşamıyor. Tabi biz bu kadar karmaşaya girmeyelim. Bu kadar karmaşaya girmeyelim. Sadece bir, bir kişi ekleyelim yanına. Bu da demektir ki aşağı yukarı altı bin insana iş ve aş sunmuş oluyoruz.
Peki orada şöyle, şöyle araya girsem.
Projemiz bu.
Şimdi birazdan bu temsilcilerin, daha doğrusu firmalar kısmına e, geleceğim, gelmek istiyorum ama burada e, söyledikleriniz benim çok ilgimi çektiği için hani deyim yerindeyse biraz böyle deşeliyorum onu.
Evet.
Çünkü e, önemli bilgiler. Bizi izleyenlerin de aklına gelen soruları soruyorum. Peki e, bir temsilci hani sadece bir kişiyi hesaplasanız üç bin altı bin oluyor, dört kişi hesaplasanız rakamlar çıkıyor bir yerlere. E, bu işten kendini tam verdiği zaman, çalıştığı zaman e, elde edeceği kazanç onun hayatını geçindirmeye veya bunu iş gibi görmeye yeterli olacak mı?
Tabii. Tabii ki. Bak burada güzel bir noktaya değindiniz. Bir temsilci bulunduğu bölgede bizim verdiğimiz sistemde çalışma sunduğu zaman üyelerimize, web orada nokta com üyelerine güncel bilgileri sürekli güncellediğimiz zaman temsilci sadece üye yapmakla kazandığı ücretle kalmayacak. Aynı zamanda bu temsilci güncellendiği zaman, hani temsilci eğitim seminerlerimiz olacak dedik ya, il, ilçe, ülke bazında temsilci eğitim seminerlerimiz olacak. Bu temsilci eğitim seminerlerinde bu temsilcilere dünya genelinde gelişmiş yeni, yani teknoloji gelişiyor, ticaret gelişiyor. Bununla ilgili bilgi, bununla ilgili bilgileri de aktardığımız zaman, biz temsilciyi güncellediğimiz zaman temsilci sahaya inip müşteriye tekrar, yani web orada nokta com üyelerine tekrar indiği zaman oradan alacağı reklamla ilgili işten ücret kazanacak, web sayfasıyla ilgili işten ücret kazanacak. Yani temsilci her daim aktif olacak.
Yani bunu böyle şey gibi görmeyecek. Yani bir ek iş gibi. Gittim ben bir firmayı kaydettim. Oradan da şu kadar e, bir para kazandım. Tamam artık benim burada işim bitti gibi değil. Sürekli bir, bir anlamda hani e, moda bir tabir var ya, kazan kazan gibi. Yani sürekli o firmaya e, destek verdikçe, o firmanın ihtiyaçlarını e, şirketiniz bünyesinde yerine getirdikçe e, sizden e, daha doğrusu temsilci olduğu için kazanmaya devam edecek. E, doğru mu anladım?
Evet, tam tam anlattığınız gibi.
O zaman şunu da yapacak bir anlamda. Şimdi ben temsilci olsam bir müşteri portföyü oluşturdum. O zaman şunu da yap, yapacağım ben veya kazanmak istiyorsam şunu yapmam gerekiyor. O ilişkimi sürekli sıcak tutarak, sürekli ziyaret ederek, sürekli belki de o kişilere projeler sunarak, fikir sunarak şey de, işte yaratacağım. Ya ben onu bir kere kaydettim yerine belki onun yarın bir web sitesi işi olacak, gideceğim, görüşeceğim, onunla bunu konuşacağım. Belki bir tanıtım filmi isteyecek, belki bir matbaa işi isteyecek. Sürekli aslında kaydolan müşteriye de e, destek vereceğim.
Tabii, tabii. Aynı zamanda bu da bu temsilciye ne getirecek? Temsilci sürekli sahada olduğu için temsilcinin bir sosyalleşmesi de olacak. Aynı zamanda bizim temsilciliğimizi yapan kişi yani bölgesinde tanınan, bilinen sosyal bir e, insan portföyü de çıkacak ortaya. Bu da insana artı işler getirir.
Doğru.
Artı faydalar getirir.
Yani şey olmayacak, gözden ırak, gönülden ırak olmayacak. Sürekli göz önünde olduğu için e, belki de e, şimdi hepimiz bunu şeyden geçtik. Yani satış pazarlama eğitimleri verirken veya bunları yaşarken de şimdi sizin bir kendim şey gibi canlandırıyorum. Sizin bir müşteriniz gibi canlandırıyorum. E, bir temsilci var. Bana bugün geldi. Mesut Bey nasılsınız, iyi misiniz dedi. Ben de iyiyim dedim. İşler nasıl dedi. Ya dedim yeni bir e, ürün yapacağım dedim. Onun için bir reklam düşünüyorum. Aa, hemen bana bir fikir sundu. Geldi gitti. Bir, birkaç gün sonra veya bir ay sonra veya bir sene sonra dedim ki ben şunu yapacağım dedim. Bana fikir sundu. Dolayısıyla sürekli benim büyümemde de aslında benim yanımda olacak. Hem benim ihtiyaçlarımı karşılayacak, hem o kazanacak, hem de ben sürekli aynı kişiyle çalışma, çalıştığım için arada oluşan hem sosyal hem de ticari güvenle birlikte belki de daha sağlam hizmeti, daha kaliteli hizmeti, daha güveneceğim kişiden alacağım.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok güzel açıkladınız. Çok güzel bir yorum kattınız. Şimdi e, Mesut Bey, e, bu ülkesel bazda bahsettik ya, yani istihdamdan bahsettik, e, temsilcilerin kazançlarından, işte ne kadar kısa zamanda ne kadar temsilci sayısına ulaşabileceğimizi, ne kadar insana istihdam alanı açabileceğimizi bahsettik.
Evet.
Yani bunun artı bir de web orada nokta com'un faaliyet gösterdiği ülkelerde bu ülkelerdeki firmalara da artı faydalarımız olacak. Yani esas hedefimiz, esas amacımız e, e, istihdamı firmalara taşıyabilmek. Yani aynı zamanda e, web orada nokta com'un asli çalışma alanı burası. Yani e, ülkelerdeki firmaları e, üyelerini birbiriyle buluşturmak.
Birbiriyle buluşturup ürün e, satışlarını artırıp e, ürünleri daha çok e, insanla buluşturmak.
Şunu mu yapacaksınız, şu mu olacak? Doğru anlamak için soruyorum. Böyle hani sık sık araya giriyorum ki aslında ben şey gibi, bir nasıl söyleyeyim, e, tüketici gibi e, sorular soruyorum ki daha iyi anlaşılsın diye. E, yani ben bir firma gibi kaydolsam aklıma ne soru gelirse onları soruyorum. Şimdi sizin e, Almanya'dasınız. Almanya'da bir temsilciniz bir firmayla e, bir e, işbirliği yapıyor. Bir de ne diyeyim işte Belçika'da var veya Türkiye'de var. Birbiriyle temas etmesi mümkün olan iki firmayla karşılaştırıyor. Doğru mu anladım?
Evet, evet. Şimdi şöyle, e, aslında e, benim sloganım Avrupa'da e, weborada nokta com firmanızın dünyaya açılan kapısı. Yani ben bu sloganla indim şeye, piyasaya. Ee, yine şöyle firmalara olan faydalarından bahsedecek olursak, yani Almanya'yı ve Türkiye'mizi ele alırsak, ben genelde Türkiye, Türkiye diyorum. Yani vatanımız olması hasebiyle öncelikli ilk hedefimiz ülkemize ve milletimize bir katkı sağlamak. Yani bu e, hedeflerimizin arasında. Bunu da e, söylemeden geçmek istemedim. Bakın Türkiye'de e, küçük ve orta ölçekli işletmelerin en büyük sıkıntısı nedir Mesut Bey? Ürettikleri malların mallara pazar bulabilmek.
Doğru.
Yani ürettiği mallara pazar bulamak, bulabilmekte şu anda bir, ya zaten şu an dünya krizi var da normalde de bu var. Yani pazar bulma sıkıntısı var. İşte tam da orada weborada nokta com devreye girecek. Ürün kategorisi bölümünü seçtiğiniz anda sizin kaleminiz üzerine çalışan dünya genelinde yüzlerce firma anında karşınıza gelecek. Bu firmaların weborada nokta com'da e, güvenilirliğini test edebileceksiniz. Oradan görebileceksiniz. E, oradan görüp takip ettikten sonra diyaloğa geçip ürün satışı veya ürün alışınızı buradan sağlayabileceksiniz.
Şimdi şöyle önemli bir detaya değindiniz. Şimdi iki tane üretici var. Bunları toplumumuzda yaşadığımız için, birebir ben tanık olduğum için bu örneği vermek istiyorum. Tarlasında bir şey üretiyor, çok güzel bir ürün üretiyor. Ve onu yeterince pazarlayamadığı için çok düşük fiyatlara belki toptancılara vermek zorunda kalıyor. Veya bunu biz bazen haberlerde görüyoruz. Satamadım diyor, domatesi tarlaya döktüm, işte heba ettim diyor. Öbür tarafta da bir tüketici tarlada üretmeye başladığı an itibaren markalaşıyor, internette site açıyor, bağlantılar yapıyor, bir vizyon ve misyonla bir bakıyorsunuz daha ürünü olmadan onu satmaya başlıyor. Bu tamamen işte aradaki dünyaya bakış açısıyla ilgili bir şey. Burada sizin şu e, günlerde projenin çıkmasının şöyle bir önemi de var. Artık Tüm dünya eski dünya olmadığı için insanlar daha fazla online alışverişe, daha fazla e-ticarete, daha fazla interneti kullanmaya her geçen gün daha fazla artacaklar. İşte burada firmaların küçük büyük hiç fark etmez. Her firmanın artık bir şekilde bu sanal dünyada yer alması gerekiyor ve siz tam doğru bir zamanda ortaya çıktınız. Bu da çok önemsiyorum ben bunu.
Evet, teşekkür ederim. Ee, aynı dediğiniz gibi e, firmaların e, ürünlerini pazarlamada bir sıkıntı var ve bu sıkıntıyı aşmak da e, bizim görevimiz. Biz bunu görev edindik kendimize. Şimdi e, ürün satmakta şu anki bir diğer sıkıntı, firmalarımızın bir diğer sıkıntısı reklam. Yani e, ticarette e, ticaretin ürün satmanın yüzde yetmişi reklamla oluyor. Siz daha iyi biliyorsunuz bu konuları.
Evet.
Evet, şimdi biz burada da firmalarımıza destek vermeye, web orada nokta com üyelerimize destek vermeye devam edeceğiz. Yani işte e, ne olacak? Öncelikle artık firmaların bir web sayfası olmak zorunda. Yani dünyaya açılmak istiyorsak bir web sayfası olması gerekiyor. Biz bu konuda web sayfası dizaynı ve kuruluşunda e, web orada nokta com üyelerimize destek sağlayacağız. Aynı, aynı zamanda firmalarımızın e, matbaa hizmetlerinde, yani el ilanı, afiş, e, basın, yazılı basın, dijital basın, bu konularda da firmalarımıza destek vermeye devam edeceğiz. Yani e, bizim e, şöyle söyleyeyim, e, web orada nokta com bir lapsangroup projesi.
Evet.
lapsangroup içerisinde aynı zamanda basın, yazılı basın hizmeti de veriyoruz. Dijital basın hizmeti de veriyoruz. O anlamda lapsangroup her zaman web orada nokta com üyesi firmalarımıza destek olmaya devam edecek. Bir diğer yönden reklam konusunda e, sosyal medya reklamları önemli. Sosyal medya reklamlarının hazırlığında ve takibinde ve güncellemelerinde de firmalarımıza destek olmaya devam edeceğiz. Yani her an, her dakika güncel bir şekilde firmalarımızın yanında olacağız. Evet.
Şimdi e, bugün biraz daha projenin özellikle Avrupa tarafından baktığımızda biraz daha proje kafamızda netleşmeye başladı. Ama e, bugünkü programımızın e, Sonuna geldik fakat ben şöyle bir ricam olacak. Benim daha soracağım birkaç detay vardı. Özellikle sunduğunuz bu destekler arasında işte istihdam nasıl yaratılacak, fuarcılık hizmetleri gibi. Ee, eğer uygun olursa bir dahaki programda da bir hafta sonraki yeni programımızda da bence bu kaldığımız yerden devam edelim. Çünkü bugün çok daha özellikle ilk anlattığınız kısımdakiler çok detaylı anlaşıldı. Gelecek programda da bunu biraz daha açalım. Yani e, size kayıtlı olan müşterilerin alacakları az önce saydığınız gibi işte web sitesi, matbaa hizmetleri gibisinin dışında işte başta fuar olmak üzere yani bir sanayici, bir KOBİ bir şey üretiyor ama ürününü satmak istiyor. Şimdi bunun için veya yurt dışına açılmak istiyor. Yabancıyı biliyor veya bilmiyor. Yabancıyı bilmesi gerekiyor. Yazışmaları bilmesi gerekiyor. Ürününü satacağı yerleri bilmesi gerekiyor. Siz bu destekleri de e, veriyorsunuz. Eğer uygun olursanız bir sonraki programda da bence bunlarla devam edelim. Çünkü önemli konular.
Tabii ki daha dediğiniz gibi özellikle fuarcılık konusuna daha değinemedik. O konuda e, müşterilerimize veya e, weborada nokta com üyelerimize çok büyük olanaklar sunuyoruz. O konuya da dediğiniz gibi bir dahaki programda değinelim.
Sevgili izleyenler, şu anda bir taraf T V ekranlarında Web Orada'nın e, şu anda e, kendisi de Almanya'daki merkezinde, Almanya'daki ofisinde e, yayınımıza katıldı Muharrem Lapçin Bey. Çok teşekkür ediyorum bu güzel bilgiler için. Çünkü her programda biz biraz daha e, işe daha heyecanlı, daha meraklı e, olarak içine giriyoruz. Gerçekten işin içine girdikten sonra e, olayın şekli biraz daha netleşiyor. Tabii ki ben geçen programlarda e, Türkiye'deki e, yetkili arkadaşlara da bunu söyledim. Size de tekrar ediyorum. Bir veya iki program sonra her şeyi çok güzel anlatıyorsunuz. Ama biz e, izleyenler şunu görmek istiyoruz. Bu işi birebir yaşayanları. Yani sahada müşterilerinizi de e, tanımak isteriz. Onların yorumlarını da almak isteriz. Katılanları da temsil de almak isteriz. E, onları da sizlerden bekleyeceğiz ileriki programlardan. Ama şu anda şu şeyi bitirelim. Yani gerçekten çok şey oldu. Bugünkü program daha da böyle e, aydınlatıcı oldu. E, bir dahaki programda da fuar, özellikle fuarı KOBİ'ler için, sanayiciler için, küçük ve orta ölçekli sanayiciler için fuarcılık çok önemli. Onları da ele almış oluruz. Katıldığınız için ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Hoşça kalın.